Tony's çikolataları neden eşit parçalara bölünmemiş?
Bu ne la Tony's? Güzel mi marka?
Çünkü bildiğiniz gibi birçok çikolata markası bu şekilde eşit parçalara bölünmüştür.
Ha, harbiden lan.
Aslında bunun arkasında çok önemli bir neden yatıyor. 2000
İlginç alalım falan. Güzel olsun. Bence tatlı da duruyor bu arada yani. Kendi fikrim de bence güzel duruyor.
Arkasında çok önemli bir neden yatıyor.
Çok güzel marka. Allah Allah.
2003 yılında Hollandalı bir gazeteci çikolata endüstrisi üzerinde bir araştırma yapıyor ve Batı Afrika'daki kakao tarlasında çalışan çocukların zorla çalıştırıldığı ortaya çıkıyor. Bu etik soruna dikkat çekmek için ise 2005 yılında Tony's markasını kuruyor. Aslında çikolata üzerindeki parçaların eşit olmaması kakao endüstrisindeki bu eşitsizliği ve
<laughs> O ne yapıyor? Zencileri çalıştırtmıyor mu bu Afrika'daki garip guleba adamları? Zorla aynı şeyi yapmıyor mu? Aynı şeyi farklı bir tarzda mı üretiyor çikolataları?
adil olmayan çalışma koşullarını temsil ediyor. Hatta marka bu eşitsizlik ortadan kalkana kadar çikolataların bu şekilde kalacağını söylüyor.
Tamam kalksın da çikolatayı nasıl üretiyor? Diğer markalardan farklı olarak yani bir şey yapıyor mu?
Bir dahaki sefere Tony's'i gördüğünüzde çikolata kadar tatlı olmayan bir gerçeği hatırlayın. Dünya adil bir yer değil. Tony's çikolata
Ufak bir bilgi paketinde ise bu çikolatanın yapımında hiçbir çocuk işçi kullanılmamıştır. Ha bak. Mis gibi hareket işte. Tertemiz hareket. Bir gün bir belgeselde seyretmiştim. Afrikalı kakao toplayıcı çocuklar daha çikolatanın tadını daha... Evet ya. Bunu ben de görmüştüm ya. İşte böyle bir düzen ve adaletsizlik. Bir gün bu çikolata eşit parçalı... Bu eşit olmadan ayrılmış çikolata hali de eşitliğin gelmesinde büyük bir önem arz etmiştir zaten. Yani büyük bir önem arz etmemiş olabilir. Hani herhalde bir laf etmiş de. Sonuç olarak adamlar kendince bir hareket yapıyorlar babacım. Sonuç olarak çocuk işçiliğe karşı olarak kendileri farklı bir şey yapıyorlar. Kim ne derse desin. Dünyanın en büyük çikolata üreticilerinin çocuk işçiliği ve modern kölelik uygulamalarının kullanıldığı tarlalardan kakao satın aldığını keşfeden 3 Hollandalı gazeteci tarafından kurulan çikolata üreten bir etki markası. Dünya çapında %100 insan sömürüsünden arınmış çikolata yapma misyonuna da sadık kalıyor ve bu çabalarıyla oldu. Helal olsun la. İlk defa duydum ben bu markayı. Helal olsun adamlara. Peki Türkiye'de satılıyor mu? Hashtag reklam diyek de biz. Fair Trade %100 logosu var. Evet. Makro marketlerde var. İyi la deneyeyim lan ben bir.
üzerindeki
Güzelse bundan alak baba. Biz de ucundan bir katkıda bulunuruz yani.
parçaların eşit olmaması kakao endüstrisindeki bu
Var ama pahalı. Denerim yani. Denemek için veririm.